Herkese merhaba. Bu videoda tüketici üyelikten girişimci üyeliğe nasıl geçiş yapılabilir, onu göstereceğim. Öncelikle tüketici üye mi, girişimci üye mi fark etmeksizin, Atomy'de üyelik tamamen ücretsiz ve hiçbir satın alma, satma veya üye toplama zorunluluğu yok. Bu konuda Atomy gerçekten çok iyi. Hiçbir zorunluluğu olmadığı için bu işe istediğiniz zaman, istediğiniz kadar vakit ayırabilirsiniz. Ayrıca istediğinizde hiçbir ceza olmadan üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Girişimci üyeliğe geçiş yapmak için önce Atomy Mobil uygulamasına kendi hesabınız ile giriş yaptıktan sonra sol üstteki üç çizgili butona basarsanız soldan bir pencere kayacaktır. Oranın sol üstünde bilgilerimi düzenle yazılı bir menü bulunur. Oraya girdikten sonra tekrar şifrenizi girerek bir sonraki sayfaya geçin. O zaman böyle bir ekran çıkması gerekiyor. Buradan girişimci üyeye geçiş başvurusuna tıklayın. Kimlik ve I B A N numaranızı girdikten sonra kabul ediyorum kutusunu işaretleyip en alttaki girişimci üyeye geçiş başvurusu butonuna basın. Buraya kadar yaptıysanız tamamlanmış olacaktır. Bir iş günü içerisinde geçiş başvurunuz onaylanır.